Kendisinden yaşça büyük kadınlara, cinsel organını göstererek, taciz eden ve çirkin mesajlar atan Sinan Sardoğan hakkındaki iddialar, Müge Anlı'yı çileden çıkardı. Anlı, "Beni yolda görürsen sakın, merhaba, deme. Beynini yararım" dedi.
Sahi serbest kalırsa atar. Kapıyı yeter ki takmasın.
Yani ben verebilirim telefon numaramı ama bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm, hadi atsın yani.
Aman.
Sana nasılsın ne diyeyim derim.
Ha?
Ne yapayım?
Bak. Bak.
Ablacığım derim sana.
Abla. Ya böyle bir sabırla.
Bana var ya, sen açıp sen beni yolda gördüğün zaman sen bana merhaba bile deme. Hiç tavsiye etmem.
Niye?
Hiç.
Yok şey canım ben de mesaj.
Öyle niyesini görürsün yolda gördüğün zaman. Çünkü ben artık o bizim toplumumuzun aslında çok önemli bir özelliğidir. Ben artık sayenizde senin ve senin gibiler buraya geldiğinden beri ben artık ondan vazgeçtim. Ama ben istemediğim bir kişiye dönüp de şöyle merhaba bile demem. Hiç önemli değil. Kaba desinler, saba desinler. Ben kendi bildiğimi yaparım artık. Hani o kadar beni bıktırdınız ki insanlardan. Öyle bana hiç merhaba de. İstiyorsan da de. Sen bilirsin. Ama yararım beynine. O kadar söyleyeyim.